Banka Bilgi Sistemleri Müfettiş Yardımcısı olarak yeni rolünüze hoş geldiniz. Masanızda muhtemelen dağ gibi duran o internet ve mobil bankacılık güvenliği denetim raporu. Ee, evet, ilk bakışta biraz göz korkutucu görünebilir.
Hem de nasıl?
Endişelenmeyin, bugünkü amacımız o raporun sayfaları arasında birlikte gezinmek, en kritik noktaları ayıklamak ve size ilk denetimleriniz için e, sağlam bir yol haritası sunmak.
Kesinlikle. Bu yol haritası çok önemli. Çünkü asıl mesele size verilen bir kontrol listesindeki kutucukları işaretlemek değil.
Hı hı.
Asıl mesele, bankanın bugün maruz kaldığı gerçek dünya risklerini bir saldırgan gibi düşünebilmek. Elimizdeki kaynaklar, B D D K yönetmeliklerini bir denetçi için adeta bir anayasa olarak tanımlıyor. Ama anayasayı kelimesi kelimesine okumak yerine onun ruhunu anlamamız gerekiyor.
Anladığım kadarıyla artık basit oltalama saldırılarının çok ötesinde çok daha karmaşık tehditlerle karşı karşıyayız.
Kesinlikle. Hatta o kadar karmaşık ki saldırganlar artık doğrudan uygulamanın güvenlik katmanlarını hedef alıyor. S S L Pinning gibi mekanizmaları bile şey devre dışı bırakmayı deniyorlar. Bu yüzden denetim anlayışımız da statik bir süreç olmaktan çıkıp
Daha yaşayan, daha dinamik bir şeye dönüşmeli, değil mi?
tam olarak öyle. Bu dinamik tehditlere karşı alınan önlemlerin etkinliğini sürekli sorgulayan bir analize dönüşmeli.
Pekala. O zaman bu anayasanın, yani B D D K'nın bankaların bilgi sistemleri ve elektronik bankacılık hizmetleri hakkında yönetmeliğinin, kısaca B S B Y'nin en temel maddesiyle başlayalım.
Evet, başlayalım.
Rapor sürekli madde otuz dörde, yani kimlik doğrulamaya atıf yapıyor. Bunu basitçe müşterinin bildiği bir şey, yani parola, sahip olduğu bir şey, yani telefon.
Ve biyometrik bir özelliği, parmak izi gibi, aynen öyle. Ama işte işin ilginçleştiği yer tam da burası.
Neresi?
Yönetmelik diyor ki, kimlik doğrulamada kullanılacak en az iki bileşenin birbirinden bağımsız olması şart. Bakın bu bağımsızlık kelimesi çok kritik.
Hı hı.
Şimdi bir an için düşünelim. Parolanızı girdiniz, sonra telefonunuza bir S M S'le tek kullanımlık şifre, yani O T P geldi. İki farklı bileşen gibi duruyor değil mi?
Evet, ilk bakışta öyle.
Peki ya telefonunuza daha önceden kötü amaçlı bir yazılım bulaştıysa?
Yani hem parolamı klavyeden okuyan hem de gelen S M S'i gizlice kendi sunucusuna gönderen bir yazılımdan bahsediyoruz.
Tam olarak öyle. Bir ekran kaydedici veya S M S okuyucu trojan her iki bilgiyi de aynı anda ele geçirebiliyorsa o bağımsızlık ilkesi fiilen ortadan kalkmış demektir.
Anladım.
Bu düzenlemenin ruhuna aykırı çok ciddi bir güvenlik zafiyetidir.
Anladım. Yani aslında iki farklı anahtarınız var ama ikisi de aynı güvensiz bir kutunun içinde duruyor. Kutu çalındığında ikisi de gitmiş oluyor.
Mükemmel bir benzetme.
İşte bu yüzden denetçinin sorması gereken soru şu. Mobil uygulama S M S O T P yerine cihazla kriptografik olarak eşleştirilmiş soft O T P veya mobil imza gibi mekanizmaları kullanıyor mu?
Hı hı.
Hatta B D D K'nın iki bin yirmi üç yüz on sayılı genelgesi de tam olarak bu riski işaret ediyor. SIM kart kopyalama yani SIM swapping saldırıları ve telekom altyapısındaki o S S L protokolü zafiyetleri yüzünden S M S artık güvenli kabul edilmiyor.
Ama bir yandan da S M S, teknolojiyle en az barışık olan müşteriler için bile en erişilebilir yöntem. Bankalar bu kullanıcıları düşünerek S M S'te ısrar ediyor olamaz mı? Bir denetçi olarak bu dengeyi nasıl değerlendirmeliyim?
Çok yerinde bir soru. Bu, denetimde sıkça karşılaşacağınız bir durum. Güvenlik ve kullanılabilirlik arasındaki o ince çizgi.
Evet.
Ancak burada cevap net. Denetim sırasında sormanız gereken kritik soru şudur. Mobil uygulaması aktif bir müşteriye, yani zaten teknolojiyle barışık ve daha güvenli bir alternatife sahip bir kullanıcıya, banka hala inatla S M S mi gönderiyor?
Anladım.
Eğer cevap evetse, bu artık bir kullanıcıyı düşünme durumu değil, bariz bir güvenlik açığıdır ve önemli bir bulgu olarak raporlanmalıdır.
Bu S M S zafiyeti beni doğrudan işlem güvenliğinin kendisine götürüyor. Yani eğer onay mekanizması bu kadar kırılgansa, onayladığımız işlemin kendisi ne kadar güvenli? Raporun bahsettiği şu madde otuz sekiz ve otuz dokuzdaki ne görüyorsan onu imzala prensibi burada mı devreye giriyor?
Tam olarak burada Y C Y S yani What You See is What You Sign, dijital bankacılığın temel güvenlik sözleşmesidir. Şöyle bir senaryo düşünün, uygulama ekranında arkadaşınıza yüz T L göndermek için bir işlem görüyorsunuz. Her şey doğru.
Tamam.
Onay butonuna basıyorsunuz. Ama o sırada araya giren bir saldırgan, bankaya giden isteği değiştirip tutarı yüz bin T L, alıcıyı da kendi I B A N'ı yapıyor.
Korkunç bir senaryo. Peki imzalama işlemi bunu nasıl engelliyor?
İşte Y C Y S burada devreye giriyor. Gerçek bir imzalama mekanizması sizin onayınızın sadece bir "evet, devam et" komutu olmamasını sağlar. O onay matematiksel olarak sadece ve sadece ekranda gördüğünüz yüz T L ve arkadaşınızın I B A N'ı kombinasyonuna özgü olmalıdır.
Hmm.
Sunucu yüz bin T L'lik isteği aldığında gelen imzaya bakar ve "Bir dakika, bu imza yüz T L'lik bir işlem için üretilmişti, bu istek geçersiz" diyerek işlemi reddetmelidir.
Peki bunu bir denetçi olarak nasıl test edebilirim? Kodu mu okumam gerekiyor?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Burp Suite gibi web trafiğini analiz eden araçlarla uygulama ile sunucu arasındaki iletişimi izleyebilirsiniz.
Tamam.
yüz T L'lik bir işlem yapıp gönderilen imzayı kopyalarsınız. Sonra işlemi iptal edip bu sefer yüz bir T L'lik bir işlem yaparsınız. Eğer bu iki işlem için üretilen imzalar birbirinden tamamen farklıysa sistem çalışıyor demektir. Ama imzalar birbirine çok benziyorsa veya daha kötüsü aynıysa orada gerçek bir işlem imzalama yok demektir.
Anladım.
Ve bu konuyla ilgili çok daha temel bir soru var. Bu imzayı üreten müşteriye özgü şifreleme gizli anahtarı nerede saklanıyor?
Bunun ne gibi bir önemi var?
İnanır mısınız, bir keresinde canlı bir bankacılık uygulamasının kodunda secret key eşittir bin yüz üç kırk beş gibi bir satır gördüm.
Olamaz.
Bu ne demek biliyor musunuz? Tüm müşterilerin imza anahtarının aynı olması ve bu anahtarın kopyasının her bir müşterinin telefonundaki uygulamaya gömülü olması demek.
Yani tek bir anahtar binlerce kapıyı açıyor.
Aynen öyle. Tam bir felaket senaryosu.
Yani bir saldırganın uygulamayı tersine mühendislikle parçalayıp o anahtarı bulması yeterli.
Kesinlikle. Doğru olan o anahtarın cihazın güvenli donanımında, yani Android için Keystore, iOS için Secure Enclave denilen özel, zırhlı alanlarda saklanmasıdır. Siz parmak izinizi okuttuğunuzda aslında şifrenizi göndermiyorsunuz. Sadece o güvenli alandaki size özel anahtarın kilidini bir anlığına açıyorsunuz.
Anlaşıldı. Yani B D D K bize oyunun kurallarını, yani ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Peki bir işin ne kadar iyi yapıldığını nasıl ölçeceğiz? Sanırım burada devreye OWASP ve NIST gibi uluslararası standartlar giriyor.
Tam üstüne bastınız. Bu, denetçilikte sıkça karşılaşılan bir sorundur. B D D K yönetmelikleri yasal çerçeveyi çizer ama o çerçevenin içini dolduracak teknik detayları ve en iyi uygulamaları bu standartlarda bulursunuz.
Hı hı.
OWASP MASVS yani Mobil Uygulama Güvenliği Doğrulama Standardı, bunu mobil uygulamalar için evrensel bir güvenlik kontrol listesi gibi sunar.
Raporda bankacılık uygulamaları için hedefin MASVS L iki plus R seviyesi olduğu belirtiliyor. L ikiyi derinlemesine savunma olarak anlıyorum. Yani tek bir güvenlik katmanına güvenmek yerine soğan gibi katman katman koruma sağlamak.
Doğru.
Ama sondaki o R harfi ne anlama geliyor?
R yani dayanıklılık, resilience. Modern mobil güvenlikte belki de en kritik kavram. Bu, uygulamanın sadece normal çalışırken değil, bir saldırgan tarafından kurcalanırken, parçalara ayrılmaya çalışılırken bile kendini koruması demektir.
Yani saldırıya karşı dirençli olması.
Aynen. Örneğin, uygulama kodları karıştırılmış mı, obfuscation yapılmış mı? Eğer bir saldırgan uygulamanın kodunu açtığında tüm fonksiyon isimlerini, para gönder, değişkenleri, müşteri şifresi düz metin olarak okuyabiliyorsa bu R seviyesinin karşılanmadığı anlamına gelir.
Anladım.
İyi korunmuş bir uygulamada bu kodlar A, B, C gibi anlamsız ifadelere dönüştürülmüş olmalıdır. Saldırganın işini zorlaştırmak esastır.
OWASP bir kontrol listesi sunuyor, bunu anladım. Ama raporda sürekli altın standart olarak atıf yapılan bu NIST S P sekiz yüz altmış üç dokümanı var.
Onu OWASP'tan farklı kılan ne? Neden ikisine de ihtiyacımız var?
Harika bir soru. OWASP size ne yapmalı sorusunun teknik cevabını verirken, NIST size bulgularınızı raporlarken kullanacağınız evrensel ve çok güçlü bir dil verir.
Nasıl yani?
NIST, kimlik doğrulamanın güvenlik seviyelerini tanımlar. A L bir en zayıf, A L iki orta, A L üç en güçlü. Şimdi bulgunuzu raporladığınızı düşünün, sadece S M S O T P kullanımı risklidir demek var, bir de şöyle bir ifade kullanmak var.
Evet.
Bankanın mevcut S M S O T P yöntemi NIST standardına göre A L iki seviyesindedir. Ancak SIM swapping gibi gelişmiş tehditlere karşı B D D K düzenlemelerinde ruhuna uygun olan A L üç seviyesindeki donanım tabanlı kimlik doğrulama yöntemlerine geçilmesi önerilmektedir.
İkinci ifade çok daha güçlü. Benim fikrim bu demek yerine küresel standart bu diyorsunuz. Bu bulguyu daha az tartışılır hale getiriyor ve yönetimin ciddiye almasını sağlıyor.
Tam olarak öyle. Bulgularınız kişisel görüşlerden çıkıp evrensel olarak kabul görmüş en iyi uygulamalara dayanmış oluyor. Bu size bir denetçi olarak inanılmaz bir güç verir.
Bu teorik çerçeve harika ama şimdi biraz ellerimizi kirletelim. Haftaya ilk denetime başladım diyelim. O rapordaki yüzlerce kontrolden hangilerine öncelik vermeliyim? İlk olarak hangi teknik alanlara odaklanmamı önerirsiniz? Rapor S S L pinning konusuna özellikle dikkat çekiyor.
S S L Pinning, uygulamanın sadece güvendiği, önceden parmak izini bildiği sunucuyla konuşmasını sağlayan bir mekanizma.
Hı hı.
Normalde bir saldırgan, herkese açık bir Wi-Fi ağında araya girip size sahte bir sertifika sunarak tüm trafiğinizi okuyabilir.
Hı hı.
S S L Pinning ise uygulamanın "Hayır, ben seni tanımıyorum, sadece şu parmak izine sahip sertifikayla konuşurum" demesidir.
Hı hı.
Ancak burada ilginç olan şu, sadece bu mekanizmanın var olması yetmez. Asıl soru ne kadar kolay aşılabildiği.
Yani bir kilit var ama maymuncukla kolayca açılıyor mu ona bakmak lazım.
Mükemmel bir benzetme. Frida gibi dinamik analiz araçlarıyla bu koruma beş dakikada devre dışı bırakılabiliyorsa, o kilit aslında göstermelik demektir. Bu yüzden size sunulan sızma testi raporlarını incelerken S S L Pinning Bypass başlığını özellikle aramalısınız. Eğer test ekibi bunu kolayca aşabildiyse o kontrol yetersiz demektir ve bu durumu mutlaka sorgulamanız gerekir.
Peki ya göremediğimiz daha sinsi zafiyetler? Raporda geliştiricilerin unuttuğu debug kodlarından bahsediyor. Bu ne kadar yaygın bir durum?
Düşündüğünüzden çok daha yaygın. Geliştiriciler, uygulama geliştirme aşamasında hata ayıklamak için kodlarına geçici olarak bazı loglama satırları eklerler.
Sorun, bu satırları uygulamayı yayınlamadan önce silmeyi unuttuklarında başlar.
Eyvah.
Bunu test etmek bir denetçi için çok basittir. A D B logcat komutuyla bir test cihazının sistem kayıtlarını izlerken uygulamada normal işlemler yaparsınız. Bu komut telefonun arka planda konuştuğu her şeyi size bir metin akışı olarak gösterir.
Vay canına.
Bir denetimde bu komutu çalıştırırken bir müşterinin oturum anahtarının, yani session token'ın olduğu gibi loglara basıldığını gördük. O anahtarı ele geçiren herhangi biri o müşterinin hesabına şifresiz giriş yapabilirdi. Basit bir unutkanlık gibi görünüyor ama etkisi felaketti. Raporunuzdaki bulgu iki de tam olarak bu senaryoyu anlatıyor.
Tamam, bu kritik bulguyu yakaladım. Şimdi en önemli kısım geliyor. Bunu yönetimin hem anlayacağı hem de harekete geçeceği şekilde nasıl raporlarım?
İyi bir bulgu hap gibi olmalıdır. Anlaşılır, yutulabilir ve etkili. Rapordaki örnekleri bir şablon olarak kullanabilirsiniz. Formül çok nettir. Açık ve net bir başlık, mesela uygulama loglarında hassas veri sızıntısı, objektif bir risk seviyesi, örneğin kritik, ne bulduğunuzu anlatan net bir bulgu detayı, neden olduğunu açıklayan bir kök neden, geliştirme aşamasındaki debug kodları temizlenmemiş gibi, olası en kötü senaryoyu çizen bir etki analizi, örneğin müşteri oturumları ele geçirilebilir ve son olarak en önemlisi uygulanabilir bir öneri.
Hı hı.
ProGuard gibi araçlarla tüm loglama kodlarının üretim sürümünden otomatik olarak silinmesi sağlanmalı gibi ve bu öneriyi destekleyen referanslar.
Yani sadece sorunu değil, kök nedenini ve kalıcı çözümünü de sunuyorsunuz. Bu karşı tarafın "evet anladık ama nasıl çözeceğiz" sorusunu sormasına bile gerek bırakmıyor.
Tam da bu. Unutmayın, denetçinin görevi sadece hata bulmak değil, aynı zamanda o hatanın bir daha asla tekrarlanmamasını sağlayacak yapısal bir çözüm önermektir.
Peki, tüm bunların anlamı ne? Bu derinlemesine sohbetten sonra anlıyorum ki denetçilik sadece kutucukları işaretlemekten çok daha fazlası. Yönetmeliklerin lafzına değil, neden var olduklarını, yani ruhunu anlamakla ilgili.
Aynen öyle. OWASP ve NIST gibi küresel standartları yaptığınız işin kalitesini ölçen bir cetvel olarak kullanmakla ilgili.
Ve en önemlisi, sızma testi yapıldı mı gibi yüzeysel bir soruyla yetinmeyip, testin kapsamı neydi, S S L pinning'ini atlatmayı denediler mi, ne kadar sürede başardılar gibi doğru teknik ve derinlemesine soruları sormakla ilgili.
Ve bu alan asla durmuyor. Sürekli gelişiyor. Bugünkü kurallar bugünün tehditleri için. Size üzerinde düşünmeniz için son bir soru bırakmak istiyorum. Yarının tehditleri için ne yapacaksınız?
Hmm.
Örneğin deepfake teknolojisiyle sahte bir görüntülü görüşme üzerinden müşteri olmaya çalışan bir dolandırıcıyı tespit etmesi gereken bir yapay zeka sistemini nasıl denetlersiniz?
O yapay zeka modelinin ne kadar güvenilir olduğunu, hangi verilere göre eğitildiğini, ne gibi yanlılıklara sahip olabileceğini anlamak için hangi soruları sorardınız? İşte sizin güvence altına almanıza yardımcı olacağınız bir sonraki cephe bu olacak.